Bir gün bir veliye sorarlar. Sevginin sadece sözünü edenlerle yaşayanlar arasında, onu yaşayanlar arasında ne fark vardır diye. O veli zat da bakın göstereyim der. Önce sevgiyi dilden gönle indirememiş olanları çağırarak onlara bir sofra hazırlar, hepsi otururlar yerlerine. Derken tabaklar içinde sıcak çorbalar gelir ve arkasından da derviş kaşıkları denilen 1 metre boyunda kaşıklar verilir. Veli bu kaşıkların ucundan tutup öylece yiyeceksiniz diye bir de şart koşar onlara. Peki derler ve çorbaları içmeye çalışırlar. Fakat kaşıklar uzun geldiğinden çorbayı döküp saçmadan ağızlarına götüremezler. En sonunda aç kalkarlar sofradan. Bunun üzerine veli, şimdi sevgiyi gerçekten bilenleri çağıralım yemeğe der. Yüzleri aydınlık, gözleri sevgiyle gülümseyen insanlar gelir ve otururlar sofraya. Buyurun der, her biri uzun boylu kaşığını çorbaya daldırıp karşısındaki kardeşine uzatarak içirir çorbalarını. Böylece her biri diğerini doyurur ve şükrederek kalkarlar sofradan. İşte der veli ve devam eder. Kim ki hayat sofrasında yalnız kendini görür ve doymayı düşünürse o aç kalacaktır. Ve kim kardeşini düşünür de doyurursa o da kardeşi tarafından doyurulacaktır şüphesiz.